Şimdi birinci vakamla başlayayım. Şimdi aslında bunlar çok vaka görüyoruz ama beni en çok etkileyenler. Belki daha demonstratif vakalar olabilirdi ama ben de en çok iz bırakanlar bunlar. 35 yaşında bana geldiğinde daha bir hafta önce annesini kaybetmiş. Tabii ki yasta. 4 aydır adet görememiş. Zaten 2-3 ayda bir adet görüyor. Beni etkileyen endometrium o kadar kalındı ki, yani şimdi burada belki 18 milim çok kalın gibi gözükmeyebilir ama hiç doğum yapmamış bir kadında orada endometrium, miyometrium oranını görürseniz, endometrium, miyometrium, artı endometrium heterojendi ve arka duvarı da çok belirgin değildi. Ben bu kadında bir atipili endometriyal hiperplazi bile olabileceğini düşündüm ama hastamız Virgo'ydu. O yüzden bir tanısal girişim yapmam mümkün değildi. Zaten ertesi günde Almanya'ya gidecekti. Şimdi gördüğünüz üzere hastada hem böyle prediyabet durumu var, hem vitaminleri düşük, dislipidemisi var, iyotu düşük, neyse ki tiroid antikorları normal. Böyle bir hasta, yani işimiz çok bu hastada ama bir günde tedavi verip yollayacağım.
Metastatik opere artı nüks vakası. Bu ameliyat oluyor. Ameliyat olduktan sonra kemoterapi alıyor. Tekrar nüksediyor. Karaciğerde 2 tane metastatik lezyon tespit ediliyor. Kemoterapi ilacı değiştiriliyor. Gemcitabinle tekrar kemoterapi başlanıyor derken radyoterapi 3 seans veriliyor bu arada. Ağustos 2021'de çekilen dinamik kontrastlı üst abdomen MR'da karaciğerdeki lezyonlar 3'e çıkıp diğerleri de progresyon gösterince bana geldiler destek tedavi almak için. Kemoterapiye devam etmesi gerektiğini söyledik. Kemoterapiyle beraber kombine gitmeye başladık. Yoğun bir asitoz tedavisi yaptık. Yine IV kurkumin, ıskador başladım bu hastada. Iskador adjuvan etkilidir ama özellikle karaciğer metastazları olan pankreas yağlarda ıskador, Carduus marianus viscum albi kombinasyonu, Carduus marianus, Silybum marianum'un özel vit organ preparatı. Bununla beraber hastaya başladık. Aloe vera. Aloe vera ile ilgili bundan 7-8 sene önce bana sorsaydınız sadece kozmetik ve konstipasyonda kullanın derdim. Bu arada her kanser hastasında konstipasyonu çözmek zorundayız. Bu çok önemli. Konstipasyon çok oluyor. Konstipasyon bizim istemediğimiz bir olay çünkü. Aloe vera ile ilgili yapılan çalışmalar her geçen sene arttı. En son yapılan çalışmalarda da aslında birçok çalışmanın da önüne geçti. Gemcitabinle beraber pankreas kanserinde, 5 fluorourasil ile beraber mide kanserinde, oksaliplatin ve 5 fluorourasil beraber kolorektal kanserlerde, etopozit ve vinorelbinle akciğer kanserlerinde sinerjik etkili olduğuna dair klinik çalışmalar yayınlandı. Yine Kore ginsengi başladık. Bu arada şunu da belirteyim, lipozomal kurkumin, zerdeçal, uçucu yağ ve kuersetin kombinasyonu. Aslında kuersetin önemli bir molekül. Ben zerdeçal ve kuersetin kombinasyonlarını hastanın kemoterapisi uygunsa adenosiyağların birçoğunda ve pankreas yağda oldukça önemsiyorum.
Bugün sizlere iki tane vaka anlatacağım.
İlk vakam Berra. Berra benim 1 yaşına kadar özel hastanede takip ettiğim, daha sonra muayenehaneye çıktıktan sonra maalesef bağlantımızın koptuğu bir hasta. Bana ilk başvurusu 12 Ocak'ta yaklaşık 3,5 yaşındayken ve geliş şikayeti öksürük. Bir haftadır geçmeyen öksürüğü var ama aile laf arasında bana hocam Berra iletişim kurmuyor, göz temasımız pek yok bizim diye bahsetti ve bunu da anneannenin söylediğini. Anneannesi demiş ki abisi böyle değildi, Berra'ya sesleniyoruz bize bakmıyor, bu çocukta bir şey var, sen bunu bir doktora götür.
Radyasyon açısından şimdi düzeltilmiş radyasyon kullanılıyor. Ekin daha iyi bilir radyolog olduğu için. DEXA'daki radyasyon da o kadar yüksek değil. QCT'deki o kadar yüksek değil. Yani hastaya doğru bir tedavi vermek için aslında bu kadar radyasyon, hani bu cep telefonları, bilgisayarlarla uyuduğumuz ortamda o kadar da korkulacak değer bir şey değil. Kırıklar bizim için çok daha önemli diyorum. Teşekkür ediyorum.
İlk lezyonu böyleydi. İkincisi böyle. Birinci ayda. İkinci ayda böyle. Üçüncü ayda da bu şekilde. Yani cilt lezyonları ve SIBO bağlantısında doğru tedavi yapıldığında bu lezyonlar ortadan kalkıyor. Üçüncü vaka, bunun birçok şikayeti var. Gıda alerjileri ve astım şikayetiyle geliyor. SIBO'su pozitif, metan 15. Bugün hocamıza hani malabsorpsiyonlu hastalarla çok uğraşıyoruz. GİS şikayetleri çok var, emilimleri bozuk. Kemik dansitometrisi yaptıralım mı diye sordum. Normal tabii SGK ödemesi çerçevesinde yanıt aldım. Ben hormon bozukluğu olan erkeklere, yani sekonder hipogonadizmi olanlara, gastrointestinal sistem şikayeti olanlara artık rutin istiyorum kemik dansitometrisini ve altında da mutlaka bir şeyler çıkıyor. Bakın bu kız 12 yaşında. Kemik dansitometri raporu 2.1, eksi 2.1. 12 yaşında kemik erimeli, osteoporozu olan bir kız çocuğu. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Bakarsan çıkıyor.
Şimdi bir olgu eşliğinde size bir ilaç seçimini nasıl yapıyorum tartışacağım. Olgum 70 yaşında, ev hanımı, vücut kitle endeksi 36, menopoz yaşı 40, 4 gebeliği var, 4 canlı doğumu var. Guatr hastası ve diyor ki ben kendimi bildim bileli, bende guatr var hocam, günde 100 miligram levotron kullanıyorum diyor, SSRI kullanıyor. Kırık öyküsü, evet, minör bir travmayla el bileğinde hastanın kırık olmuş. Ailede kırık öyküsüne baktığımızda annede kalça kırığı var. Daha önce osteoporoz yönelik kullanmamış, kalsiyum ve D vitamini 5 yıldır kullanıyor.
Banu Hocam, size bir soru sormak istiyorum da şöyle kemik dansitometrisi istediğimiz hastalarda Bu kemiğin yoğunluğunu gösteren kemik trabeküler yapısı ve kemik mineral yapısı. Bu özellikle kemik dansitometrisinde kemik mineral yapısını görüyoruz. Ama yoğunluğu trabeküler yapısında bir açık var zannedersem. Bu konuda ne kadar güvenebiliriz bu kemik dansitometrisine? Çünkü pratik uygulama olarak soruyorum. Teşekkür ederim.
Kemik dansitometrisinin en önemli problemlerinden bir tanesi şu. Postmenopozal dönemde biliyorsunuz vertebral çökme kırıkları olabiliyor. Vertebral çökme kırıkları olduğunda aslında kemik dansitometrisinde olduğundan daha fazla bir kemik, hatta artılarda görüyoruz bazen. Yani bakıyorsunuz kadın 70 yaşında kemik ölçümüne bakıyorsunuz, hatta artı birlerde görebiliyorsunuz. Bu neden? Üst üste çökme kırıkları olabiliyor. Dolayısıyla kemik ölçümlerinde de tabii ki yanıltıcı durumlar var.
Ben bir katkı yapmak istiyorum. Konuşmanın içinde de bahsettim. QCT diye bir teknik var. Bu tomografiye eklenen bir yazılım. Burada biz volümetrik değerlendirme yapabiliyoruz ve trabeküler kemiği ve kortikal kemiği ayrıca değerlendirebiliyoruz. Kemiğin yapısı hakkında da bize bilgi veriyor. QCT'yi kullanabilirsiniz. Özellikle Banu Hocam'ın söylediği gibi çökme kırıklarına bağlı durumlarda ve osteofitler varlığında yanlış değerlendirme yapıyor DEXA. Biz bu durumlarda QCT'yi kullanıyoruz ama bulunduğunuz yerde var mı bilmiyorum. Bizim hastanemizde var.
Bu hastanın 24 saatlik kalp hızı değişkenliği analizine baktığımız zaman uykuda olmasını beklediğimiz şu süre boyunca parasempatik sistem aktivitesini, daha doğrusu yenilenmeyi, hücresel yenilenmeyi, iyileşmeyi gösteren yüksek frekanslı kalp hızı değişkenliği kısmında bakın ne kadar zayıf, cılız birkaç küçük nokta görüyorsunuz. İşin kötü yanı günlük hayatında da sempatik sistemi yansıtan bu düşük düzeydeki frekanslar da azalmış. Yani hastanın aslında günlük krizlere karşı, streslere karşı sempatik yanıtında da bir azalma var. Krizlere karşı direnci azalmış bu hastanın. Zaten 60 yaşında hesaplamış sistem. Daha da beteri var. İşte bu da bizim tükenmişlik sendromu dediğimiz 50 yaşında bir erkek hasta iş adamı intihar etmek üzereyken işte kurtarılıyor. Sonra kalp hızı değişkenliği analizi yapılıyor ve bu hastanın son 5 sene içindeki bütün check-up'ları normal.
Onun için buradaki polimorfizmlere bakarak yaptığımız şeyler aslında bana göre spekülasyon arkadaşlar. Yani metilasyon durumunu anlamak için böyle SAMSA oranı, metilasyon dengesi. Yani burada Genova'nın kendi sayfasında da bile bu yaklaşım yenidir ve biyokimyasal yolaklar analizleri üzerine kuruludur. Metilasyon dengesi, metilasyon ve transülfürasyon oranı. Bunlar spekülasyon.